Merhaba, bugün Tahsin Yücel'in Bebekler Öyküsü üzerine yazılmış e, oldukça detaylı bir analizi konuşacağız seninle. Bu metin öykünün derinliklerine iniyor. Karakterler, temalar, yazarın bakış açısı bayağı kapsamlı. Amacımız ne? Bu analizin rehberliğinde öykünün özünü kavramak. Özellikle şu iki Meryem var ya, onların arasındaki o girift ilişki ve yazarın kullandığı anlatım biçimleri üzerine biraz kafa yoralım diyoruz. Analiz hemen başta şuna dikkat çekiyor. Her şey Mehmet Ali'nin gözünden anlatılıyor ve Mehmet Ali köydeki yani öte geçedeki her sırrı bildiğini düşünüyor. İlginç bir başlangıç değil mi? Yani bu her şeyi bildiğini sanma hali.
Kesinlikle öyle ve analizin vurguladığı ironi de tam burada aslında. Mehmet Ali başkalarının sırlarını çözmek için hani kapı dinlerken falan kendi evindeki asıl olayı, yani küçük kız kardeşi Meryem ki onun hiç konuşmadığını sanıyor, ile babaannesi Büyük Meryem arasındaki o gizli bağı fark etmiyor bile. Kaynaktan bir cümle vardı, durumu çok iyi özetliyor. Belki ancak bir tek evi, bir tek insanı tanıyabilirdi, belki bu da olanaksızdı. Yani burnunun dibini göremiyor resmen.
Peki Mehmet Ali'nin dikkatini nasıl çekiyor bu durum? Hani kardeşi Meryem hiç konuşmuyor sanıyordu.
İşte orada bir tesadüf devreye giriyor. Kardeşi beş yaşında, hani dayak yediğinde bile sesini çıkarmayan bir çocuk bu. Mehmet Ali bir gün onun yalnızken kendi kendine konuştuğunu duyuyor. İşte o an sanırım merak fitilini ateşliyor. Kafasına dank ediyor bir şeyler olduğu.
Küçük Meryem ve Büyük Meryem'e getiriyor. Analiz Küçük Meryem'i nasıl tanımlıyor?
Çok sert tanımlar var aslında. İstenmeyen bir çocuk diyor analiz. Hatta daha da ileri gidip gereksiz bir nesne benzetmesi yapıyor. Annesi onu istemeden doğurmuş, ailede sürekli hor görülüyor, hep eskileri giymek zorunda kalıyor. Yani tam bir dışlanmışlık durumu.
Ve bu durum, bu dışlanmışlık, bu iki Meryem'i bir araya mı getiriyor? Yani babaanneyle torunu. Analiz bunu mu söylüyor?
Aynen öyle. Metin bu ortak kaderin, yani ikisinin de bir şekilde istenmemesi, şiddet görmesi, kenara itilmesi, onları birbirine sıkıca bağladığını söylüyor. Aynı yatakta yatıyorlar, geceleri gizli gizli konuşuyorlar, dertleşiyorlar. Paylaştıkları bu acı aralarında kimsenin bilmediği özel bir dünya yaratıyor.
Bu özel dünyanın içinde bir de kaçış hayali var sanırım. Ve tabii öyküye adını veren o meşhur bez bebekler. Analiz bebekler hakkında ne diyor?
Evet, evet, kaçış planı var. Antep, Maraş ya da Adana, tam belli değil ama bir yerlere gitme hayali. Bebeklerse analizde çok önemli bir sembol. İki anlamı var gibi. Birincisi, kaçış için bir tür takvim, bir sayaç. iki yüz bebek tamamlanınca gidecekler. İkincisi, ki bu daha çarpıcı bence, bu bebekler aynı küçük Meryem gibi istenmeyen, ihmal edilmiş çocukları temsil ediyorlar.
Analizdeki o tasvir çok etkileyiciydi. Ama ihtiyar bebeklerdi. Her yanından bir eskilik, bir yaşlılık akıyordu. Yani böyle sevimli değil, korkutucu, yaşlı, çirkin bebekler.
Korkunç gerçekten. Ve tam bu umut yeşermişken analizde dönüm noktası denen o olay geliyor. Mehmet Ali'nin parayı bulması.
Evet, o can alıcı nokta, iki Meryem'in elma satıp, dişinden tırnağından artırıp biriktirdiği o üç beş kuruşu Mehmet Ali buluyor ve arkadaşlarıyla yiyor. Bunun sonuçları e, gerçekten çok ağır oluyor. O zorla kurulan o gizli bağ, o güven hepsi tuzla buz oluyor.
Nasıl yani? Küçük Meryem ne yapıyor?
İşte orada işin rengi tamamen değişiyor. Küçük Meryem, hayatında güvendiği tek kişi olan babaannesinden şüphelenmeye başlıyor. Ona sırtını dönüyor, hatta daha da kötüsü ona hep kötü davranan kardeşlerinin tarafına geçiyor, babaannesine eziyet etmeye başlıyor. Analiz, Küçük Meryem'in bu ihanetle birlikte nasıl giderek vahşi bir hayvana dönüştüğünü, kendine sahip çıkan tek insana nasıl acımasızca davrandığını anlatıyor. Çok trajik.
Bu zulüm nereye varıyor peki?
Zirve noktası, Küçük Meryem'in babaannesinin su taşımak için kullandığı bakraçlara gizlice toprak atması. Bu babaanne için son damla oluyor. Tamamen çöküyor kadıncağız. O kadar emek verdiği o ihtiyar bebekleri pencereden aşağı fırlatıyor ve hastalanıp yatağa düşüyor.
O ölüm döşeği sahnesi de çok çarpıcı analizde. Helalleşme ve beddua.
Evet, çok acı bir sahne o. Babaanne herkesle vedalaşıyor, helalleşiyor ama sıra küçük Meryem'e gelince ona beddua ediyor. Meryem'in ağzına diye başlayan o cümle. Ve analiz şuna da dikkat çekiyor, ailenin geri kalanının bu duruma tepkisi tuhaf, gülüşmeler falan. Sanki olayın vahametini anlamıyorlar ya da umurlarında değil. Sonra finalde küçük Meryem'in kucağında o yaşlı çirkin bebeklerden biriyle Mehmet Ali'nin göğsüne sığınıp ağlaması var. Sanki o bebekle tekrar bir bağ kurmaya çalışıyor gibi ama çok geç artık.
Analiz, bütün bu yaşananlardan yola çıkarak Tahsin Yücel'in dünyaya bakışının oldukça karamsar olduğunu söylüyor. Umutsuz, sevgisiz, karanlık bir atmosfer.
Evet, genel yorum bu yönde. Ama analiz ufak bir eleştiri de getiriyor buna. Diyor ki, öykü Türk köy hayatını belki biraz tek yönlü anlatıyor. Hani hep olumsuzluklar var, hiç mi iyi bir şey yok? Bir denge eksikliği olduğu savunuluyor. Türk toplumunu ayakta tutan manevi, kültürel değerlere pek yer verilmediği söyleniyor. Bir de şu var, babaannenin de zamanında gelinine, yani Meryem'in annesine kötü davrandığı hatırlatılıyor. Bu da ona duyulan acımayı biraz gölgeliyor belki. Analize göre öyküdeki tek, belki de tek umut ışığı, Mehmet Ali'nin sonda hissettiği pişmanlık ve Meryem'e karşı uyanan o şefkat ya da ilgi kırıntısı.
Anladım. O zaman toparlarsak bu analiz bize öyküyü Mehmet Ali'nin o sınırlı, hatta kusurlu bakış açısından okutuyor. İhmal var, acı üzerine kurulu ilişkiler var, ihanet var ve karakterlerin o boğucu yaşamları.
Özellikle de o ihtiyar bebeklerin taşıdığı o ağır sembolik yük çok ön planda.
Kesinlikle. Ve bu okuma bence sonda çok düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyor bizi. Analiz şunu sorguluyor. Bir hikaye bu kadar mı umutsuz, bu kadar mı dengesiz olabilir? Yani insan düşünüyor. Bu kadar derin, katıksız bir acı anlatılırken hiç mi altta yatan bir iyilik, bir kurtuluş ihtimali olmaz? Hani açıkça gösterilmese bile. Yoksa öykünün asıl gücü tam da bu karanlığı hiç taviz vermeden olduğu gibi göstermesinde mi saklı? Ve belki daha da önemlisi, Mehmet Ali'nin o eksik, o yanılgılarla dolu bakışı, sana bana, hepimize başka bir insanın dünyasını gerçekten anlamanın ne kadar zor, belki de imkansız olduğu hakkında ne söylüyor? Üzerine düşünmeye değer bence.